Selam arkadaşlar. Bugün de anamın oradayız. Anam bugün de biber ayıtlıyor. Bacımın ikisi oturmuşlar.
Anam canım.
Biberleri görüyorsunuz. Ne diyeceksiniz abi bu biberleri? Bunları mı attım kız?
Yeşilleri şey yapacak. Melemen yapacak.
He.
Kırmızılar da doğrayıp atacak tamam.
Anam kokumu biberi nasıl
Ana.
Kız kız ana ana.
almışsın Allah'ım.
Ha.
Ha.
Anam öyledir.
Ana.
Ey.
Şu şey diyorum şey sen. Olur mu?
Ne lan?
<laughs> Nasıl anaymışsın kız?
Anasız kalın.
Niye anası karı olur mu kız? Anacığım Kayseri'ye gelmeyin diyorlar. Kayseri hep şey diyor, korona diyorlar.
Ne ya?
Hemen gitme gitme zaten.
Ben götürmem zaten.
Aman dura dursun Kemal.
He, Kayseri'de Mayseri'de işimiz yok.
Şu hastalık bir bitsin hele bir şöyle.
He, ben de arkadaşlar yazmış bacı Kayseri'den de.
Bıktım hastalıklar bir bitsin.
Sağ olsunlar Hasbe teyzeyi getirme buraya ne diyorlar. Ben de gayrı bura bitsin de öyle dedim ha.
75 yaşında diyeydim.
Dedik ya 75 yaşında biliyorlar.
Yaşını nasıl bilen ne?
Yaşını soruyor bu doktor.
75 yaşında dedim aba.
Oh.
75 yaşında dedim. Şu salatalıktan ne bir de bir yiyeyim aba.
Öf.
Bir yerden ne bir ben ha. Oo.
Ne görmez olay.
Abo.
Yaladım da bu.
<laughs> Yaladın mı?
Biberi bir yaladım bir şey yok lan. Aç mı diyecek baktım.
Acı mıymış?
Ha, ne?
Bunlar toz biber olmuyor mu bacı?
Oluyor şey. Şeyler, kırmızıları diyor ya.
Ya bunlar şimdi kırmızılar sen toz biber mi yapacaksın?
He.
Ha.
Böyle de şey yapacağım, melemenlik.
İyi bak.
Yerde bir güylekçi var, domatesi, domates.
Ne aldınız da siz Kemal?
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Öf!
Abayın yanından geliyorum aba.
Babam ne veriyor?
Aban yatmış.
Seni çağırıyormuş, Hasibem yanıma gelsin diye.
Beni mi çağırıyormuş?
Aban yatıyor.
İnşallah varacağım.
İnşallah varacaksın. Nasıl lafımsa Allah gücünden ne versin diye adam.
Varacağım, varacağım.
Yazık Zarı nenen gitti.
Sarıfnenin kim ağa?
Resmen karısı.
He, yürü bakıyormuş şuna da.
Kimin örüsü la? Ha, Mutlu ol.
Mutlu emminin oğlu. Ne?
Aman, neresi olur?
İyi.
Hmm.
Görüyor musun?
Malı var, kime kalacak malı ona kalacak.
Ne?
İyi canım.
Yükselik ne varmış dedim?
Senin domates neymiş?
Hmm.
Şeymiş, intihabmış, intihap. Domates ne dediğime bakma.
Biraz
Hey! Ana, ya Kemal'a düşürdük ya. Götürdüğünü yedin mi Kemal?
Büyük büyükleri koydum diyordun. Onu da geri yiyin büyük büyükleri.
Ha, Hasan iyisin diye çekip duruyordu.
Yiyorum kız.
Ahmet'im oraları bir sula kurban olayım.
Tamam sulayacağız ilke ya.
Hadi.
Araya abam.
Kararlamadan o dalları bir sula da şu oraya at.
Hadi sula bakın be abim hadi.
Hortumu getir
Abam karın aklına.
Cevizin oraya at şu dalı bir sula
hortumu.
Hortum burada hortum.
o dalı. Bir de oradan öyle sula.
Bu şey ya, burayı, şurayı.
Hı.
Burayı.
Tamam sen açtınız kız yine.
Yer açtı.
Nereye?
Niye kız?
Oracık daha sulasın diye.
Nereye kız?
Kızım dolmuş dolmuş ağzı beraber dolu kız.
Esnaf mı lan?
Vallahi billahi dolu.
Ama o aşağı inmedi belli ondan.
Tamam bakın dur bacı.
Hadi bak.
Dur bakacağım.
Ha hadi. Daha sen gelirken açtık ama.
Bacı te oradan taşacak bacı bu.
Ne mi?
He.
Dolmuş, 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 dolmuş. Çek onu, çek şişini çek.
Kesildi mi?
Abi sen çek gitti ben buradan oraya.
İçine çekmesin, şunu çek şurada.
Bir şey olmaz gel.
Ben buradan mı çekeyim? Sen oradan çek.
Nereye sulayacaksınız da la?
Çek dallara koy.
O dalları.
Ben buradan çekeceğim. Çek. Şuradan getir.
Lan 5 dakika bir hiyar yiyecek var ya. Burnumuzdan getirdiniz ha. Nereden geldim sizin yanınıza?
Dur, motor geliyor.
Arkadaşlar bugün yine dala yakalandık. Dal sulayacak. Abamın dalları bitmez. Bunlar da yer elması arkadaşlar. Bunun altında elma diller. Bizim burada yer elması diller. Bilmiyorum sizde ne diller. Bunlar yer elması arkadaşlar şunlar. Bunun altından aynı elma gibi bir şeyler çıkarlar. Bizim köyde yer elması derler. Bu sene elma melma falan hiçbir şey olmadı. Bu sene hiçbir meyve yok. Açtınız mı?
He. Bunlar İstanbul'a gidecek küçüklerim. Motorlarını duruyor.
Bu ne ya lan? Gitme lan bu.
Ya ya.
Köpek boku bu.
Ya ya.
Nasıl ya lan? Köpek boku gibi.
Kardeş ya.
Rusya kara olur Ahmet.
Bu da abasından kalmaz.
Oh ayaklar.
Ne?
Aba!
Ey.
Ne diyorsun sen?
Vallahi.
Yoruldum güzelim.
Niye gelmedin akşamla? Bak gelen motorlara
Yoruldum yoruldum. Ava ava gittim.
Üstünü örtüyorum Kemal.
baktım. 4 tane motor geçti. Siz idiniz onlar.
Şu da Kemal'lisin diyeyim koyayım. Şunu da Kemal'lisin diyeyim koyayım. Yok.
Kemal'im oradan çıkacak diyorum.
Aba köpekleri gezdirmeye götürdüm.
Abam git ya git.
Ben sizi gördüm, abimle gördüm.
Olsun köpek.
Motor araba oradaydı da.
Ne?
Ama nasıl çuvala çuvaldılar. Mevlüt vardı, karısı vardı.
Çocukları.
Çocukları vardı.
Elmaslar.
Elmaslar geldi gece, yolu bulamamışlar.
He, elmaslar size geliyormuş. Beni aradılar.
He.
Dedi ki dayı dedi, böyle böyle biz annemle oraya gidiyordular.
Hı?
Ondan sonra sen de gel oraya dediler. Ben dedim gelemem kızım dedim.
Ne çağırdık diye.
Benim ayaklarım niye vallahi acayip ağrıyor. Ben yatacağım dedim. Ondan sonra onlar gitti. Demek ki onlar
Geldiler de yolu bulamamışlar. Kocan geldiler yazık. Hasan abi diyor.
niye bulamamış elmas geldi diye.
Karanlık ya.
Hayır ya.
Geceyle bilememiş şimdi.
Vallahi benim gözüm bağlasalar yine bulurum ben.
İşte ne şeyle ben de bulurum vallahi. Dağa gidin bilirim.
Sonra sonra Hasan aramaya gideceğiz.
Ama nur yüzün göremem kız, bir bakayım kız. Ana gözlerin oralar terlemiş, kurban oldum yine.
Terledim lan.
Acı biber ıstırdı şeyi. Sanki de
Yaladım yaladım.
<laughs> La burnunu da nasıl iyi yere siliyorsun abam babam. İyi mendilin varmış.
Ah, kurban olduğum sümük yok ki öyle yaş gelir.
Hadi bak. <laughs> Acayip oğlum.
canım da istemiyor. Gülmeyi de canım istemiyor.
Niye ki?
Ne bileyim.
Sana bakma ya, aynı şey gibisin sen de ya.
Ne lan?
Vallahi iyi dayaklısın sen. Ana, her şey hep sudanıyor ya.
Aman. Yükselebisi dalanayım. Sağa sola iki.
Yükselen niye sudanıyor?
Zabanın ağlayışını gözünün ekmek mi yedirmedi lan bize.
Ha bizim küçüğümün kızı.
He lan.
Hmm.
Ağrıyor diye top oldu lan sıpamla.
Ağrıdı mı canın nereden ağrırsa canın orada diller.
İlleri golleri yırttı kurban oldu.
Duana ne olurdu kız, duana ne bir hap yuttururdum ona. Ben ne yutarsam ona da ona yuttururdum iyi olsun diye.
Domatesler bu kadar mı çıkmış?
Götürdün ya lan sen.
Domateslerimi hep götürmüşsün. Aman ağzına.
Götür. Ben yemem, benim yerime koy.
Ya aban görüyor musun?
Kerteleri hep ben yaptım. Hep. Hep ben götüreceğim bunları.
Götür, canı sağ olsun. Elmasını getirmiş olur.
Mouse'dan ben işitmedim ki.
Bana lazım değil ki hala. Öyle bir yemeğe götürsek götürürük.
Yemeğe göre menemenlik yoğurt da.
Ne lan?
Su açık değil
Ama
Suyu açsana kız.
ki.
çat dedi lan.
Tamam.
Yine açıldı.
Ama çat dedi o zaman da.
Hı, daha yeni geliyormuş.
Aman ha.
Attın mı kırmızı biberlerden bacı?
He oraya attığımda sen duyma.
Nereye attım? Oraya mı attım senin yanına?
Şura şura he oraya.
Buraya
Oradan sic içinden. Aha, oraların içinden de.
Tamam bacı.
Biz de karıştırıyorlar bunu.
Bacı gözüme ne gider kız?
Yok yok.
Hani ablan gözüne git.
Doğramayınca olmaz. İyi olur.
Baraya bir gün böyle biber yiyordum biliyor musun bacı? Acıkmışsın çocuğuduk daha o zaman da. Koparak geldim eve. O zaman böyle katık matılıyordu evde.
Ne vardı da?
Hemen oradan biberler buldum.
He.
Yeşil biberleri buldum. Ekmeğin arasına elimle yardım. Elimle ha. Bıçağına değil elimi böyle diye diye. Abi gözüme bir sıçradı bir tanesi. Elime bir attım gözüme var. Gözüme var ha. Bütün bütün sokuyorlarmış gibi geldi aynı.
Lan korudur adam.
Ondan sonra dışarı bir çıktım. Elmasının Rasim'de şey oturmuşlar işçiye. Nasıl gülüyorlar bana, gülüyorlar. Havluyu var ya suya sokuyorum yüzüme. Abi yüzüme bu da.
Yüzüme basıyorum, yakıyor ama var ya. Öleceğim sandım vallahi.
Kırıldı olmuş.
Onlar da hiçbir şey yapmadılar vallahi bacı. Oturdular, iyi bir gülüştüler.
Nasıl olmuş bak hele üzümlere. İlaç ataydı o üzüm öyle olmaz. Sen gibi olurdu.
Senin gibi mi olur? Niye işitmedin atmadın ya?
İz diye atmadım.
Hadi. Numan'la nasıl götürdüler? Öyle öyle salkımlarla.
Ne?
Görüyor acıcık yerden değil mi?
Kaç milyon götürdüler? 4 mü? 3 mü? 5 mi?
Üzüm mü?
He. Çok uzun.
Ben de diyorum ya Kemal'ım.
İki kere ilaç septi. 3 mü septi ilacı? 2 mi septi?
Kız geçen kimin orada gördüm ben? Birinin orada gördüm. Kız sizin komşu bacı.
Numanların mı?
Loman değil, aşağıda var ya.
Şey.
Hasan'la gördük. Düğüne mi gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Hastaneye mi gidiyorduk?
Şeyin mi? Muradiyelerin mi?
Yok yok yok. Sizin aşağı taraftaki o şeylerin.
Ya şey diyor. Marangozu diyor.
Marangozun bahçesinden bari.
Ha he.
Vallahi diyorum şunun kadar ne var üzümlere bak. Şöyle.
He he.
Adamın geçen şeyde de şey yapmışlar üzümü. Torbaya bağlamışlar üzümleri. Hep torbalamışlar.
Niye ki?
Beslersiniz ya.
Amanın.
O düğün yaptıkları var ya. Hasan'ın arkadaşı vardı ya.
He, arılar yiyecek diye. Bizim arkadaşlar da bağlamış, hani onlar nasıl bağladı sen eneziller.
Hasan'ın arkadaşı var ya. Geçen Mevlüt.
Diğer ameller görmediniz nasıl kafaları kapatmışlar?
Şeyimiz vardı diyor. Kaynımın getirdiği torbalar vardı diyor. Onlar hep bağladık diyor.
Diğer amelin kafayı torbaları geçirivermişler.
Mevlüt var ya Mevlüt. Mevlütlerin bacı.
He.
Böyle beyaz beyaz torbaları bağlamışlar.
Hasan gitti mi? Ha?
He.
Şey o.
Gitti mi Hasan?
Değil. O nereye gittiyse.
Dolaşacağım diye.
Hmm.
Ahmet orada ah üzüm var bak.
Ben akuzum değil. Şunu ben şunu şittim de ondan ya.
Şurada ah üzüm var Ahmet. Kemal al da ye.
Ben yemem. Ben işte yiyeceğimizin böyle olacak.
Oturabilir miyim?
Abi getirin mi lan?
Yok yok.
Ben de bir sandık kara üzüm aldıracaktım şeyden. Gelirler getiriyordu.
Hacı Gol'a gidecek ya pazar günü.
Oradan alalım Hasan Kemal.
Pazar günü Hacı Gol'a gidecek ya.
Hasan Kemal.
Beni de götür lan abi acı kule.
Götürün.
Al bacı.
O arabacıların oraya bir git.
Gidelim. Bir sandık şey alalım, üzüm.
İkisini de kopardın mı Kemal?
Ya bir tanesi öbür tarafta ya. Oraya giremem ki, oraya uzak.
Aha bak. Duruyor.
İyi, iyi mi kız?
Arabanızı ben getirip teslim edeceğim de onlara.
Ah.
Ne zaman?
Ben gidince.
O fark etmez ki, ben telefon açarım şimdi, benim tanıdıklar olur değil mi?
Cüneyt telefon açtıydı şey diyor.
Senin uçak kaçta?
Kaç gün olursa olsun amcam gel diyor.
Benim uçak yoktu daha.
Senin uçak yok mu?
Para gidiyor.
Daha yok.
Ben ne zaman dersem.
Ha.
Ben böyle diyeyim, böyle alırlar.
Yok onun için demiyorum lan. Yani senin uçak ne zaman diye.
Onu ayarlayacağım.
Öyle gündüzden ayarla da orada bir yemek ne yedik?
Ne yemeğe yiyeceğiz la. Allah Allah.
Ne yemeğe mi?
He.
Şey yerik, İskender yerik abim.
He, ben öderseniz gerek.
Niye lan abim değil misin ha?
Girin.
Olsun bir daha yedir ne olacak?
Onlara da bak.
Ne yapsa abim olsun vallahi var ya.
Ben
Kayseri yedirir la.
<clears throat> Bari.
onlara dedim hep dürüm burada duruyor.
Dürüm duruyor orada. Niye götürmedin?
Onun için dur.
Kayseri diyorum, Kayseri diyorum baba. Kayseri yedir ne yapsam? Ne yapsam niye öyle işi diyor da sen işitmiyorsun?
Ahmet abi.
Resmen bile yedir la. Sen büyük olduğun için daha çok yedirmen lazım.
Ahmet abi.
Sen bizim en büyüğümüzsün.
Ahmet'im öyle şeyde şeysi yok lan.
Esas hiç şeysi yok vallahi.
Ben gidelim.
<laughs> Ben yedirmem geri açık açık.
Hadi.
Ben açık söyleyeyim. Ben kapalı söylemiyorum ki.
Onun şişine ne Allah'ın seversen ne lan maskesine ne.
Ne bana diyorsun daha?
Ya da üzüm verim.
Kız babamı nereye veriyorsun ya?
Verin mi üzüm? Beyaz üzüm verin mi?
Orada var orada bak.
Ben gidiyorum baba.
Nereye gidiyorsun?
Gezmeye.
Ha, bu da gelsin.
Dalı suladın mı la?
Tamam ben sularım hadi.
Sulayamıyor, sulamıyor.
O dalamı verdik, o bir verirler.
Büyükleri bir gelsin.
Kemal'ın sular Kemal.
Büyüklerim gezecek oğlum.
Bura bir dolsun.
Onu ayağı ağrıyor.
Tamam ben sularım hadi sen git hadi. Nereye gideceksin hadi.
Ayağı ağrıyor ayağı.
Nereye gideceksin Ahmet?
Buraya gidiyor.
Yürüyeceğim.
Et alıp geleceğim.
Hadi, hadi bir acıktık hadi.
Et alıp geleceğim.
Bacına gitmeden orada pişirin de yiyelim hadi.
Ben can istemiyor ki.
Oh.
Domates biber çözledim yedim ya şeyi.
Ben de ne yedim ya da.
Hadi yine Kayseri'den bir İskender ısmarlan abim.
Doğradım ama.
Aslan abim benim.
Ismarlar onun öyle dediğine bakma.
Sülalesi bozuk diyeyim de. Tamam lan kıymalı ısmarla bırak eski şeyi. <laughs>
Don giymeye gidiyor.
Yani Hasan'dan yedik.
Hı?
Arabasını şeysini doğrultacak ya kuyruğunu.
Ha, koyun keseceğim diyor diye.
Boynu ki ayrı canım yine hoş.
Koyun ayrı kesecek bak koyun kesecek. Koyun.
Kimi götürürse ince he diyemem yani. Kimi götürürse şeye oraya yemeğe. Yemek yerine.
Aa, kim götürse götürsün koyun.
Sana.
Gittim de işte çocuklarım yanında ikisini de getirdim dürüm.
Sana et verir canım davaların etini.
Yemedim vallahi.
Atilla torunun eti var, şeyin ıcık ıcık bir gebeğin benim eti.
<coughs> Kimi?
Atilla'ya kesecek, şeye kesecek.
Hala birer uyluğunu verin babaanneme dedi.
Evet. Esnaf mı?
Babaanneme birer uyluğunu ver dedi.
Esnaf mı?
Vallahi da soramadım.
Bizi sevirik canım, hiç gerek yok.
Biri arkadaşını almış, biri de kendini almış. Daha kamberinde diyorlardı, 3 tane herhalde.
Gambere dediler de bilmem onu da keseceklerini dediler mi?
3 diyorlardı, 3.
Ee.
Uyluklarından versinler diyordu.
Yani hepsinden verecek birinden veririk.
Ana, üçünden.
Ya başka fuarelere verecek onlar ya.
Tamam gayrı ya.
Üçünden de ikisinden de bulduk.
Tamam video çekiyorum ya. Bırak kurbanı kurbanı.
<laughs> Aman aman.
Anana ne olmuş? Anan yatıyor.
Anam yatıyordu. Ben de yatsam yanına iyi olur da vallahi.
Sen de mi yatsa? Dur kız daha sen daha dur kız.
Ama ne duracağım.
Niye kız?
Allah.
Ne var altı tane. Evet.
Vallahi ne yani sen elin tutuyor ayağın tutuyor. Ne yapacaksın şimdi niye sıdalanıyorsun sen yine?
Nasıl zaman olacak da
İyi o zaman diyeceğim ölüm diye.
O tutamadığın zamanlar zaten dinde.
kar yağacak.
Şimdi çok şükür. Allah Allah hiç şükür yok ya babamda ya.
Yaşına göre şükürler olsun Allah'ıma.
Vallahi ben babamın bu huyunu sevmiyorum vallahi var ya.
Ya oranın kırmızı at abi mi?
Attım babacığım.
Daha var ya.
Burayı süsleyene lan.
Sıçıyorum baba.
Bundan 5 ameliyatın biber kıydı.
Abam var ya abamın öyle bir huyu var bacı. Vallahi bir hasta adam ne birini anlar. Geçen Nevşehir'de bir tane kadın bulmuş. Kadına hastalığını unutturdu ya. Kendi hastalığını unutturdu.
Korkuyor, korkuyor. Ben korkma diyorum. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Kuvatırdan ameliyat olduğumu söyledin karıya.
Ana ben her yerden oldum dedim. Korkma oğlum ben dedim.
Oradan iki tane ekmek çıkarsın.
Korkma oğlum dedim.
Ne oğlum avradın ne var mı?
Titir titir o. Gözünden ameliyat olacakmış benim gibi.
Aman ha.
Kocası korkma diyor. Bak teyzem ne haber veriyor diyor. Şeker varmış onda da.
Abam da maşallah.
Bende de var dedi.
Benim adaşım o işte.
Abam da maşallah bir anlatıyor.
Ben de korkarım.
He, ne?
Kadın zaten korkar bunun anlattığından.
Ben onun gibi korkarım.
Ha, ne dedim? Korkma.
Kuvatır olduğundan ameliyat olduğunu, yattığını, 3 ay o yattığını, süründüğünü, kalktığını.
He, 3 kere oldum dedim. Neye? 4 kere gittim. Konya'ya. Konya benim mekanım olduydu. Avratlara diyordum bir incir ağacını bir çiğirin hele diye. Hastanenin önünde incir ağacı. Doktor bulamadı benim derdime ilacı diye. Diyordu, ağlıyordum orada.
Sen mi ağlıyordun?
Yine ağlıyordum.
Hangır hıngır gülüyordun. Niye yalan söylüyorsun kız?
Baba git hiç de gülmedim orada.
Hiç gülmemişsin ki.
Bir güldük ondaki.
Bacı bir anlat diğeri gülmediğimizi.
Leyla'nın adına güldük ikimiz.
Ben her yerde ağlarım. Her yerde ağlarım ben.
Leyla'nın adına bir güldük işte.
Babamın ameliyatı var diye. Allah'ım diyorum yırt dikişler yırtılıyor.
Esas o ameliyata nasıl iyi gittiydin? Ama sen gülerek gittiydin kız. Bir iyi gittiydin.
Gittim ya yine geldim. Gülerek geldim.
Ne bacı?
Babamın şeyle korkmaz. Bir panik atağım. Kime çekmişsin anam?
Sana bakma ya. Senin bir yerinden çıban çıksa kanser diyor. Bacı sen de.
Bir tane daha aşkın şuradan.
Hele.
Ne tamam lan yapacaksın ağacım ağacı lan.
Bakmak için.
Kömür almadın mı sen?
Bak
Vallahi kömür de dolu.
Kaç tane var?
Dolu.
Dolu.
Ha, tamam o zaman. Azıcık şeydir.
Taş daha orada.
Tamam ben hallederim. İşte burada ağaç da varmış.
He, oraya doldurdum ben yağdıklarını.
<clears throat> Hadi bakalım abicim. Hadi abicim.
İyi git kardeşim iyi git.
Sağdan git.
Ekmekler gel. Duyuyor musun?
Tamam ekmek de alacağım Sinan. Ekmek ekmek. Al diyor abam.
He.
Hasan gidiyor. Arabanın sevdasını bizi hiç duymadan geri geliyor. Bir daha gidiyor dükkana.
Ne yapacaksın gitsin ki? O da arabasına biniyor.
Gitsin mi?
Adam bir hevesini alsın. Ne bakmasını boyuna mı bakacak?
İyi ama kardeşim giderken diyor Hasan pindir al gel işte. Ekmek al gel diyor.
Tamam o belki de inadına onu diyordur arabaya benim gidim.
Vallahi duymadı lan duymuyor.
O arabanın gidip gelene kadar arabanın şeylerini öğrenecek ya. Şurası neymiş burası neymiş diyor ya.
Plakası mı?
Yok içinin eşyalarına.
He.
Özelliklerini öğreneceğim diye onu diyor bunun eşi.
Var ya vallahi beni yine acıştırdı bu.
Ama eline gözüne diyeyim ama.
Ondan.
He.
Vallahi seni duman eder ama.
Vallahi senden acıştı ya.
Gitme canım beni derim.
Ama gitmez olur mu? Yine.
Gözüne ne der anacığım aman ellerini etme.
He.
Lan eldiven var. Ya beni olsa doğru.
Kemal gözümün birinde ne diyordu?
Ama senin gözünde ödem var.
Ödem.
Ödem.
İkisinde de var. Birinde değil.
İkisinden birinde
Ödem kötü ba.
Yo yo ikisinde.
diyordu.
Doktor ikisinde de vardı. Sonradan baktı ya.
Hani Rahma bana ki işte seninki.
Önce birinde ödem var dedi de o ilacı döktü tekrar muayeneye girdi de içeri.
Evet.
O zaman dedi yani gözünde ikisinde de ödem var dedi. Ben şu anda ameliyat yaptırsanız yaparım ama dedi tekrar ileride dedi, kor olma şişi var özelliği dedi.
Tabi.
Riskiyle karşı karşıya olursunuz dedi. İğne tedavisi görmesi lazım. Bu üç kademeli hastanelerde oluyormuş. Ya Kayseri Erciyes'te ya da Konya Meram'da.
Ama Rahma bana ki Aksaray'da oluyor.
Aksaray'da olmuyor bacım. Bu gözde burada olmaz da Ödem de bu gözde iğne, göz iğnesi bacı.
Ödeme 12'de ödemem. 12'de de inne vuruyorlar.
İğne tedavisi olacakmış bu.
Ona da vuruyorlar işte.
İşte burada yok dedi, Aksaray'da yok dedi bana.
Ama o vurduruyor tabi.
Dedim böyle böyle Aksaray'a yeni hastane yapıldı mı bu hastanelerde olmaz dedi. Ne Nevşehir'de ne Aksaray'da olur dedi. Bunu dedi Konya'yla Kayseri'de olur dedi. Oraya gitmeniz lazım dedi. Ben sevk birim dedi daha iyi gidersiniz dedi. Kadın sağ olsun sevki de verdi de 3 gün içerisinde gitmeniz lazım dedi. Geçen bir tane arkadaş burada izleyiciymiş. Bana yazmış sakın sakın anneni buraya getirme. Buralar hep korona yatakhaneler oldu dedi yani. Orada hep yatıyorlarmış, yataklıymış.
Fazla diyor, hasta diyor, inşallah diyor, gitme diyor.
Gerek yok ama ne yapacaksın şimdi gözümün ondan derken gayrı kendinden olur da Allah etmesin.
O hastalığa yakalandın zaten kalman ki sen.
Silmeyle süpürmeyle gitmez ya.
Aman ki ben
Şeker hırtla hırtlanır, kolesterol hırtlanır.
Ama sende her şey var ya. Sende her şey var.
Tansiyon var, kalp var, böbrek var.
Böbrek var. Böbrek gitmezliği var.
Zaten Allah göstermesin öyle bir şey ki hesabım gider.
Gider.
giderim vallahi canın adam canım var benim.
Alır seni. Alır götür. Bir ön Eseda'dan çıkıyormuş.
Çıkıyor mu?
Bir ön taburcu olacağım herhalde. Yengemle konuştum da.
Evlerine mi getiriyorlarmış?
Vallahi evlerine getirecekler ya.
Hı,
Tamam.
Allah'ım cümlenin iyiliğini versin.
Amin.
Kurban olduğum Allah.
he, ana bana kimsenin zararı yok. Sadece yok zarar.
He canım Allah iyiliğini versin herkese.
Daimlerin sonra da bizim bacımın iyiliklerini versin.
He.
Cümleyle kurban olduğum Allah'ım. Olanların iyiliğini versin. Herkesin iyiliğini versin.
Oh.
Aynen öyle.
Allah'ım cümlenin şifasını versin.
Neyse suya bakayım mı?
Hadi.
Hadi bir bak oğlum. Şuradan bak. Niye oraya kardı mı?
Şu köşeye gitmeyeyim mi?
Şura şura.
Şu koşuya bakacağız.
Tamam hadi. Buraya gelin ne var abi? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Herkese Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın.